Şimdi burası bizim hapishanemizin mahkumlarını yarattığımız yer. Bak Sayna amına koyayım. Rane. <laughs> Kanalı Sedat. Ya bu full ya. <laughs> Toksik, Toksik Steve. Steve nickli göt veren. Amına kodumun. Yarran amına kodumun senin. Sebebe bile gerek yok. <laughs> Evet eminim. Poster arkasına bakılmıyor diye biliyorum. Amına kodum intikam mı alıyorsun lan ben de korktum oğlum. Korku filmi gibi geldi ya. Aa! Aha. Aa! Aa! Sayna! Benim güzel burundum. Kamera odası falan da lazım. Oo. Toxic Steve. Steve nickli göt veren.